Buyurun Sayın Beştaş.
Size bin dokuz yüz yirmi bir meclisinden bir örnek vereceğim. Hani o çokça demokratik meclis diyorsunuz ya. Fransızlarla işbirliği yaptığı iddia edilen vekiller vardı. Yunan casuslarını evinde barındırdığı iddia edilen vekiller vardı. Rum isyancılara yardım ettiği iddia edilen vekiller vardı. Ama bu o savaş koşullarında bile o vekillerin dokunulmazlıkları kaldırılmadı ve yargılanmadılar. Ama bugün vatana ihanetten söz ediyorum, başka bir şey değil. Yargılanmadılar ama iki bin yirmi bir yılında Gergerlioğlu'na verilen ceza nedir? Bunu bütün Türkiye'ye ve dünyaya anlatmak istiyorum. iki bin on yedi yılında bir haber paylaştığı için, sadece sitenin adını vermeyeyim reklama girmesin diye, bir haber paylaştığı için hakkında bir dava açılmış, iddianame tanzim edilmiş.
Buyurun Sayın Beştaş.
Bu haber ne? Barış. Eğer e, devlet kabul ederse bir ayda barış gelir. Bizim vekilimizin devlet adım atarsa barış bir ayda gelir. Haberin başlığı bu. Kendisi de bu çağrı hakkıyla değerlendirilmeli, bu işin sonu yok diye bu haberi e, tweet atmış. Sonra milletvekili seçilmiş. Normalde anayasaya göre milletvekilliği seçildiği anda yargılamanın durdurulması gerekiyor. Anayasa on dört kapsamında değil. Buradaki hukukçu milletvekillerine sesleniyorum. Propaganda fiili velev ki kabul edilsin, asla kabul edilemez. Propaganda fiili anayasa on dört kapsamında değil ve durdurulmamış. Hızla yargılama pratiğinin aksine istinaf alelacele onaylamış, Yargıtay bir yıl dolmadan onaylanmış ve Yargıtay'ın gerekçeli kararında yirmi sayfa, on altı sayfası muhalefet, dört sayfası
Buyurun toparlayın Sayın Beştaş.
dört sayfası onama yönünde. Muhalefet diyor ki bu yargılama devam edemez. Muhalefet şerhi, ama buna rağmen talimat büyük yerden ya, hemen onanmış ve tabii ki alelacele meclise gelmiş. Bu